Elhamdülillahi Rabbil alemin. Esselatu vesselamu ala seyyidil murselin Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. Bismillahirrahmanirrahim. Allah Celle Celaluhu Bakara Suresi ayetleri La ikrahe fi'd-din. Allah der ki la ikrahe fi'd-din. Dinde zorlama yoktur. Yani bir insanı zorla iman ettiremezsin. Ama Müslüman olduktan sonra mecburdur artık İslam'ın emirlerine uymaya mecburdur. Yani bir insan inanmıyorsa sen ona zorla iman ettiremezsin. Ama ben inanıyorum, ben Müslümanım dedikten sonra artık İslam'ın ahkamıyla e, amel etmek zorunludur, mecburdur. La ikrahe fi'd-din, dinde zorlama yoktur. Değil mi? Artık Kehf suresi ayeti Allah Celle Celaluhu Kul de ki onlara el hakku kulil hakku min rabbikum, hak Rabbinizdendir. Femen şa'e felyu'min, dileyen iman etsin. Ve men şa'e felyekfur, dileyen inkar etsin. Şimdi ahirette de böyle demezler. Dileyen cennete girsin, dileyen cehenneme girsin demezler. Allah der ki ben inkar edenleri perişan edeceğim, paramparça edeceğim. Hatta ayetinde burada da inna biz a'tedna liz-zalimine nara. Biz o inkar edenler için ne hazırlamışız? Ateş hazırlamışız. Ehate bihim suradikuha, suradikuha. Evet, e, alev, e, alevden duvarları kendisini çepeçevre, çepeçevre kuşatan e, ateş hazırlamışız der Allah Celle Celaluhu. Ya Rabbi. Hatta der ve in yestaghisu, eğer o su diye böyle ister su diye yalvarırsa yugâtu bimen kelmühli, erimiş maden gibi su onlara verilir. Kaynar su. Yeşvil, yeşvil, yeşvil hucum, böyle yüzleri kasıp kavuran, yakan su onlara verilir. Bi'se şarab, ne kötü bir içecek, ne kötü bir içecektir Allah Celle Celaluhu. İşte burada la ikrahe fid din, dinde zorlama yoktur. Yani adamı zorla iman ettiremezsin. Niye? Çünkü adam iman kalp işidir. Kendisi kabul etmediği müddetçe zorla yapılmaz. Ondan sonra kad tebeyyene rüştü minel gayy der Allah. Kad muhakkak tebeyyene rüştü minel gayy, <clears throat> doğruluk sapkınlıktan apaçık ayrılmıştır. Beyan olmuştur. <clears throat> Doğruluk. Kad muhakkak tebeyyene, yani beyan olmuştur, ayrılmıştır. Er-rüştü, rüşt doğruluk. Neyden? Minel gayyi, azgınlıktan. Doğruluk sapıklıktan ayrılmıştır, beyan olmuştur. Doğruluk nedir? Allah ve Resulünün yoludur. Sapıklık nedir? Allah ve Resulünün yolunun dışında kalan bütün yollar sapkınlıktır.
İslam dini mübini İslam'ın yolunun dışında kalan bütün yollar nedir? Sapkınlıktır, delalettir, hepsi husrandır. Adamı dünyada da perişan ettirir, ahirette de perişan ettirir. Ama Allah ve Resulünün yolu doğruluktur, güzelliktir. Dünyada kurtulur, ahirette kurtulur. Evet. Kad tebeyyene rüştü minel gayy, muhakkak ki doğruluk sapkınlıktan iyice ayrılmıştır. Doğruluk da Allah ve Resulünün yoludur. Ondan sonra gay de zaten pis yollardır. Allah ve Resulünün yolunun dışında kalan yollar gay, pislik. Evet. Allah der ki فَمَنْ يَكْفُرْ بِالطَّاغُوتِ, kim tağutu inkar ederse. <clears throat> Tağut. Peki tağut nedir aziz Müslümanlar? Dağa, azan kişi. İzheb ila firavune innehu dağa der Allah. Ey Musa aleyhisselam, aleyhisselatü vesselam, Firavun'a git, o çünkü azmıştır. Ondan sonra haşa haşa kendine ilah diyordu. İşte tağut da bunlar nedir? Ulema tabi der ki tağut putlardır. Ondan sonra tağut e, putlardır, firavunlardır, nemrutlardır. Kendisine kim mesela dese ki bana kul ol, kendisine dese ki bana kul ol, o da onu kabul ederse tamam ben sana kul olacağım dese o onun tağut, tağutudur. Veyahut da Allah'ın yoluna engel olan şeyler. Mesela yani misal bir adam kalktı dedi ki ben içkiyi helal kılıyorum. İçki bundan sonra size helaldir. Karşıdaki tamam sen helal kıldıysan biz de kabul ediyoruz, helal sayıyoruz dese o zaman o tağut olmuş olur. Mesela adam kalkar dese ki ben zinayı helal kılıyorum artık. Zina edebilirsiniz. Karşıdakiler de onu kabul ederse tamam ben, biz de kabul ediyoruz dese o zaman o onun tağutu olmuş oluyor. Mesela bir kişi kalktı ben kumarı helal sayıyorum, kumar artık helaldir dese, onu dinleyenler de kabul dese ki tamam sen helal sayıyorsa biz de helal kabul ediyoruz. Ne olmuş olur? Onlar, onlar kendine tağut kabul etmiş oluyorlar. Evet. Ondan sonra وَمَنْ يَكْفُرْ بِالطَّاغُوتِ, kim tağutu inkar ederse, yani Allah Allah Celle Celaluhu'nun dışında hüküm koyucuları ve yu'min billah, Allah'a iman ederse, kim tağutu inkar ederse, Allah'a iman ederse fakat istemseke bil urvetil vuthqa, o en sapasağlam kulpa tutulmuştur der Allah. En sapasağlam kulpa tutulmuştur. La infisame laha, kopmak bilmeyen, kopmak bilmeyen sapasağlam bir kulpa tutulmuştur. Hep biz bu ayette şunu anladık. Biz Allah ve Resulünün yoluna sarılmamız lazım. Allah ve Resulünün ahkamına sarılmamız lazım. Gerisi delalettir, gerisi sapkınlıktır, gerisi pisliktir vallahi.
Allah anlamayı nasip etsin. Vallahu Allah semi'un, Allah işitendir. Alimun bilendir. Mesela den ecdadımız değil mi? Osmanlı altı yüz sene boyunca hüküm sürdü. Niye? Allah ve Resulüne sarılmışlardı. Ondan bir ileri git, Selçuklu Devleti, Sultan Alparslanlar, Selahaddin Eyyubiler, Fatihler, Yavuzlar, bunlar Allah adamı. Mesela Sultan Abdülhamid Han, bunlar Allah adamıydı. Bunlar böyle muhteşem insanlar, dehaydı. Evet. Ondan sonra mesela Şah-ı Nakşibendler, Seyyid Abdülkadir Geylaniler, İmam-ı Rabbaniler, İmam-ı Gazaliler, Halid-i Bağdadiler. Ya Rabbi bizi bunların yolundan ayırma ya Rabbi. Bizi bu büyüklerin yolundan ayırma ya Rabbi. Bunlar Allah ve Resul'ün aşkıyla yanan insanlardır. Allah'ın yardımıyla onlarla beraberdir. Evet. Vallahu Allah semi'un, Allah işitendir. Alimun bilendir der Allah Celle Celaluhu. Allah işitir. Yani şu an Allah bizi işitiyor. Ne güzel. Allah bizi biliyor. Evet. Vallahu vallahu veliyyüllezine amenu. Allah müminlerin dostudur. Elhamdülillah. Vallahu Allah veliyyüllezine amenu. Allah müminlerin dostudur. Ya Rabbi bizi dost olarak kabul eyle ya Rabbi. Eğer ki Allah ve Resulünün istediği şekilde iman ettiysen Allah diyor ki e, benim dostumsun. Vallahu veliyyüllezine amenu. Allah iman edenlerin dostudur. Ne yapar Allah? Yuhricuhum minez-zulumati ilen-nur. Yuhricuhum, onları çıkartır. Yani o iman edenleri çıkartır. Nereden? Minez-zulumati, karanlıklardan. Peki nereye ulaştırır? İlen nur, nura ulaştırır. Yani Allah onları karanlıklardan karanlıklardan çıkartıp aydınlığa ulaştırır. Özellikle burada Aziz Müslüman dikkat edelim. Bir mesela zulümat dedi. Yani karanlıkları cemi olarak getirdi. İlen nur, nur yani envar demedi. İlel envar demedi, ilen nur müfret olarak getirdi. Tek olarak getirdi. Niye? Çünkü demek ki karanlık yollar çoktur. Allah'ın Resulü Aleyhisselatü Vesselam dedi sallallahu aleyhi ve sellem dedi Allah'ın yolunun dışında şöyle bir çizik çizdi. Ondan sonra geri düz bir çizik çizdi. Sonra yanında da böyle yamuk yumuk çizgiler çizdi. Dedi ki bu düz yol, hak yol Allah yoludur. Yanındaki çizgiler de bunlar da şeytan, şeytanın yollarıdır. Allah'ın dışında kalan yollardır. Ondan sonra bu her yolun dışında bir tane, başında bir tane şeytan bekleyip onu çağırıyor. Evet. Vallahu veliyyüllezine amenu. Allah müminlerin dostudur. <clears throat> Yuhricuhum minez-zulumati ilen-nur. Onları karanlıklardan çıkartıp aydınlığa ulaştırır. Evet. Demek ki kim İslam'ın dışındaysa o karanlıklar içindedir.
Kim bile içkiye, kumara, zinaya, Allah'ın haram kıldığı büyük günahlara düştüyse karanlıklar içindedir. Bir an evvel çıkması lazım. İle nur, nur da nedir? Nur, yani hidayet, iman, aydınlık. وَالَّذ۪ينَ كَفَرُوا Allah'taki kafirlere gelince, kafirler de اَوْلِيَاهُمُ الطَّاغُوتُ, onların dostları tağutlardır. Kafirlerin dostları kimlerdir? Tağutlardır, yani putlardır. Ondan sonra e, putlardır. Allah'ın dışında Allah'ın haram kıldığı, Allah'ın helal Allah'ın helal kıldığı e, haram sayanlardır. Allah'ın haram kıldığı helal sayanlardır. وَالَّذ۪ينَ كَفَرُوا kafirlere gelince اَوْلِيَاهُمُ الطَّاغُوتُ, onların dostları tağutlardır. Peki o tağutlar ne yapar? يُخْرِجُونَهُمْ مِنَ النُّورِ اِلَى الظُّلُمَاتِ. O tağutlar onları e, nurdan alıp, yani hidayetten alıp karanlığa götürürler. Bir insan peygamberlere uyarsa hür olur, azad olur. Bir insan peygamberlerin izindeyse hür olur, azad olur. Evet, tağutlar da yuhricunehum mine nur ile zulumat, onları nurdan alıp karanlığa götürür. Ulaike eshabun nar. İşte bunlar var ya, bu e, tağutlar, kafirler, putlar, Nemrutlar, Firavunlar, Ebu Cehiller. Nedir bunlar? Ee, Ashab-ı ulaike ashabun nar, bunlar cehennem ehlidirler. Hum fiha halidun. Onlar orada ebedi kalırlar. Onlar orada ebedi kalırlar. Yani şunu da bilelim. Kafirlerin metodu aynıdır aziz Müslümanlar. Allah Resulü Aleyhisselatü Vesselam zamanında da o müminlere, güzel insanlara, Allah Resulü tabi olanlara ne diyorlardı kafirler? Gerici diyorlardı. Vallahi aynı o zaman da öyle diyorlardı. Gerici diyorlardı. Şimdi bazı böyle kendini Müslüman deyip de İslam'a böyle diyenleri, aynı kafirlerin metodu mesela diyelim e, Mus'ab bin Ümeyr'in annesi Hazreti Mus'ab gitti dedi, anne dedi, anne ne olur dedi Müslüman ol. Yalvarıyorum sana dedi Müslüman ol. Anası biraz şey yaptı. Sonra vallahi dedi oğlum dedi ben olurdum da ama Ebu Cehil bana geri kafa der. Ebu Cehil bana gerici der. Yobaz der, gerici der. Ben o laflara, ben o laf, laflar, lafları kaldıramam dedi ve öyle kaçındı Müslüman olmaktan annesi. Allah Celle Celaluhu'nun şerlerinden bizi muhafaza etsin. Amin. Velhamdülillahi Rabbil alemin.